Halil Recber Piyasa'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat başta olmak üzere. Evet değerli arkadaşlar, birazdan Bitcoin ile ilgili ve altcoin'lerle ilgili bir çalışma yapıp paylaşmayı planlıyorum. Umarım beklentilerinizi karşılarız. Tabii bu videoyu paylaşmadan önce Halil Recber YouTube sayfamıza abone olursanız, beğenilerde bulunursanız bu video için ve alta yorumlar yaparsanız yorumlarınıza da cevap vermeye çalışacağım. Ee, beklentilerimi paylaşmak adına sizlerle sık sık buradayım. Ee, biliyorsunuz eğitimler veriyorum yaklaşık on yedi yıldır profesyonel anlamda. Özel eğitim, internet eğitimi ve e, sınıf eğitimleri olmak üzere birçok çeşitli illerimize bu eğitimleri yapıyorum. E, tabii bu eğitimler çerçevesinde geliştirdiğim sistemler, yöntemler, bunların patent hakları, bunları da e, alıp gerek bunun üzerine yapmış olduğum yatırımlar e, çerçevesinde bu değerlendirmeleri sık sık yapıp sizlerle paylaşıyorum. Mantığını da anlatıyorum. Özel eğitim, internet eğitimi ve sınıf eğitimi için sayfamı ziyaret edebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Şimdi dönelim isterseniz piyasalardaki son gelişmelere, son duruma. Şimdi özellikle grafiğin yorumuna başlamadan önce, grafiklerin yorumuna başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Hemen hemen her gün ben düzenli bir şekilde eğitim grubunda tüm piyasalara dair, mesela dolar endeksinden başlıyoruz. Saat altıdan sonra dolar endeksi, euro dolar paritesi, sterlin dolar, dolar Japon yeni, İsviçre frangı, dolar, dolar T L, euro T L pariteleri detaylı bir şekilde günlükten haftalığa, aylığa yorumlarını her gün düzenli bir şekilde yapıyorum. Ve arkasından emtialara geçiyoruz. Yani pardon, emtialara geçmeden önce faizlere bakıyoruz tabii ki. Amerikan on yıllık ve Avrupa'daki faizlere bakarak, Alman tahvillerine özellikle bakarak burada piyasaların dünya risk iştahını ölçmeye, anlamaya çalışıyoruz ki bu yurt dışı borsalarının nasıl seyredebileceğini ve zaman zaman bizim de eşgüdümlü giden, eş değerde giden bizim borsamıza da yansımaları nasıl olabilir? E, paritelere, emtialara biliyorsunuz sonuç itibariyle dolarizasyon olduğu için doların seyri risk iştahının güçlü mü olduğu yoksa tam tersi dolar lehine mi geliştiği, faizler tarafındaki e, tarafındaki gelişmeleri de dikkate alarak e, resmin büyüğüne bakıyoruz. Daha doğrusu resmin büyüğüne bakarak yorum yapmaya çalışıyorum. Şimdi pariteler sonrası altın, gümüş, fonlar, hisse senetleri, pardon, e, petrol, bakır, pamuğa dair bakıp burada yorum yapıyorum hemen her, her gün. Trendlerini yorumluyoruz. Bugün alıcılı, zayıf gibi veya yatay, stabil, uzak durmak gibi. Hemen arkasından akabinde tabii ki kriptolara, Bitcoin, Ethereum, Ripple, bu üçlüye mutlaka her zaman bakıyorum. Ve yüz tane de e, Benim belirlemiş olduğum kripto ki şu an o kriptoya girip bakacağız. O kriptolara girip bakacağız. Bitcoin ile birlikte bunları yorumluyorum ve onun ötesinde taramalar yaptırıyorum. Yani kendi formüllerim üzerinden güçlü veya zayıf kriptolar şeklinde, daha doğrusu daha çok güçlü kriptolara bakıyoruz ama taramaları yapıp sizlerle burada paylaşıyorum. Şimdi bunları yaparken tabii ki sistem, yöntem, oyun planı olabildiğince mantığını anlatarak gitmeye çalışıyorum. Büyük resmi bu anlamda görerek hareket etmek anlamında bize çok faydası olduğunu da söyleyebilirim. Borsalar, yabancı borsalar, DAX endeksi her gün düzenli bir şekilde, Dow Jones, S and P ve Nasdaq endeksi olmak üzere bu yabancı borsaları da her gün analiz ettikten sonra hemen geçiyoruz. yüz endeks, otuz endeks yorumu yapıyorum. Ve e, endeksler ne olursa olsun çok güçlü endeks üzerindeki getiri sağlayabilecek hisseler. Yani endeks yükselirken endeksten daha fazla prim yapabilecek hisseleri çıkartıyoruz. Her zaman gayet yüksek başarıyla bunu yaptım. Zaten birçok arkadaşım biliyor. Bunun ötesinde ne yapıyoruz? Bunun ötesinde e, endeks düşerken yükselebilecek hisseleri dahi nasıl bulabileceğimiz dair burada dersler şeklinde, günlük yorumlar şeklinde paylaşıyorum. altı yüz yirmi küsür hisseyi günlük trade ediyoruz. Daha doğrusu e, tarıyoruz ve her gün mutlaka yüz tane İ M K B yüz içindeki yüz hisseyi de detaylı bir şekilde yorumlayarak yolumuza devam ediyoruz. Gelelim şimdi Bitcoin'in son durumuna. Hemen şöyle açacağım Bitcoin'i değerli arkadaşlar. Bitcoin biliyorsunuz elli üç bin beş yüzden beklediğim tepki altmış bir bin, altmış bir bin üzerinde altmış beş bine kadar beklediğim bir hareketti ki sonrasında beklediğimin üzerinde bu hareket altmış sekiz altmış dokuz bölgesine geldiği için bu bölge güvenli satış bölgesi diyorum geçen hafta itibariyle. Buradan oluşabilecek bir kar realizasyonundan bahsediyordum. Güvenli bölge satış bölgem çalıştı. Yani şu aralık çalıştı. altmış beş, altmış yedi bin, altmış sekiz, altmış dokuz bin bölgesi çalıştı ve altmış üç bine bir geri çekilmeden bahsediyorduk. Buraya, burasının çalışmasıyla birlikte altmış dört bin üç yüzün üstünde kalması çok kritik öneme sahip dedim. Kritik lafını çok sevmiyorum ama önemliydi ve üzerine kaldığımız için bu hareket, son üç günde gelen hareket gerçekten altmış dört bin üç yüzün ne kadar önemli olduğunu ve üzerinde kalmasının neler getirebileceğini hep birlikte gördük. Günlük çalışmalarımda da zaten bahsettim. Şimdi geldiğimiz noktada değerli arkadaşlar altmış dört bin üç yüz üzerinde kaldıktan sonra altmış dokuz bin dört yüzü gördük neredeyse. Son kırk sekiz saattir altmış dokuz bin ve altmış altı bin altı yüz diyelim bu bölgede şu an güçlü kalmaya çalışıyor. Benim için tabii burada önemli nokta şu.
altmış beş bin beş yüz üzerinde kalmamız, bakın altmış beş bin beş yüz üzerinde kalmamız çok daha önemli. Yani e, şu son kırk sekiz saatte altmış dokuz bin denemesi olduktan sonra altmış yedi bine geri çekilmeler gördük ki bu önemliydi. Bugün de altmış yedi bin gördük gördüğünüz gibi. altmış yedi bin altmış dokuz bin bölgesi şu an için çalışıyor. Haftalık bazda hemen dönüyorum. Bakın bu haftaya dair hemen şöyle bir şey göstereceğim size. H D T R'ye bakıyorum. yirmi bir bin yedi yüz elli sekiz H D T R. Büyük olasılıkla yirmi sekiz bin. Bakın yirmi sekiz bin. yirmi bir bin yedi yüz elli, yirmi yedi bin yedi yüz elli desek arada altı bin puanlık bir fark var. Şimdi bu altı bin puanı altmış sekiz binin üzerine, altmış yedi bin sekiz yüz ama altmış sekiz binin üzerine e, koyduğumuzda yetmiş dört bin, yani yeni rekor görül-, görülüyor arkadaşlar. Yani yeni rekor ihtimali var Bitcoin'de. Şimdi bazı arkadaşlar tabii ki diyecek ki sen aşağı bekliyordun da şunu bekliyordun. Arkadaşlar bakın, e, trader olmak istiyorsak veya bu işte para kazanmak istiyorsak tahmin tabii ki çok önemli. Zaten buraya kadar her dakika her saniye yapmış olduğunuz yorumun e, başarısı ortada, bir şey demiyorum. Çünkü bu şu traderlarda küskünlük de oluşturabilir. E, yıllardır bu piyasadayım. Hiç kimse hiçbir şey beni ilgilendirmez. Grafikten başka değerli arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Onun için şöyle söyleyeyim. Demoralize olmak yok. Hedef neresi? Dediğim gibi yeni rekor ihtimali yüksek. Aradaki farkı koyduk. Ne dedik? yetmiş üç yetmiş dörde kadar yolumuz açık. Böyle bir durumda, böyle bir durumda önümüzdeki hafta yeni rekorlar görebileceğiz gibi gözüküyor. Çünkü dün yaptığım e, videoda paylaştım detaylarıyla. Başlık neydi? A B D Fed bu hafta piyasaları coşturabilir. Bakın şu video izleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Burada hisselere, endekslere, paritelere, emtialar birçok şeyde değindim. Şimdi dönüyoruz o zaman. Demek ki bu hareketin olma ihtimali tabii son dört saatliklerden şöyle dönüp baktığımda şu bakın dört saatliklerden dönüp baktığımızda şu satış biraz beni açıkçası bu bölgede acaba mı dedirtti ama dedirtse de şu an için problem yok. Önümüzdeki şu an e, saat üç. sekize kadar, saat sekize kadar Türkiye saatiyle de altmış yedi bin üstünde kalıyorsak ki kalabiliriz diye düşünüyorum. Eğer bu gece saat sekizden sonra gece altmış sekiz bin üzerinde görüyorsa altmış sekiz bin beş yüz, altmış dokuz bine doğru hareket görüyorsak yarın size söyleyebilirim. Yarın sabah kalktığımızda yetmiş bir, hemen bakacağım, söyleyeceğim. Ee, altmış sekiz desek yetmiş birin üstünü görebiliriz yarın değerli arkadaşlar. Bunun anlamı şu olacak. Daha önceden güvenli satış bölgesi olarak bahsetmiş olduğum yetmiş bir yetmiş üç bölgesini tekrar girmiş olacağız. Güvenli satış olup olmayacağını orada sorgulayacağım. Çünkü, çünkü benim beklediğimden daha güçlü bir e, Bitcoin söz konusu. Duruşu söz konusu. O zaman ne yapacağız? Böyle bir durumda altmış beş bin beş yüz üzerinde salı gününe kadar kalıyorsak veya altmış sekiz bin beş yüz üzerinde kapanışlar geliyorsa, devam ediyorsa büyük ihtimalle rekora hazır olun. Bu rekor ne kadar olabilir? Dediğim gibi yetmiş dört bin, yetmiş altı bin aralığı da olabilir. Daha büyük resimde coşturmak isteyebilirler. Ben yetmiş üç binin üzerinden itibaren güvenli satış için aramada olacağım. Çünkü daha önceden güvenli satış dedikten sonra bakın altmış sekizden altmış üçe geldik. Görüyorsunuz altmış üçe. Çok güzel çalıştı. Harika. Yani altmış beşin altında gördük ve bize fırsat verdi. Bu iş bitti. Şimdi o zaman şöyle diyoruz değerli arkadaşlar. yirmi bir bin yedi yüz otuz altı bin. Hadi ee, on beş bin puan diyelim. Bakın. yirmi bir bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz desek on beş bin puan. Hadi on dört bin puan olsun. Ee, şöyle çok basitçe hesapladığımızda on dört bin puan koymuş ortam üzerine arkadaşlar. Bitcoin'de yeni hedef, bakın Bitcoin'de yeni hedef neresi olabilir? Evet, seksen binin biraz üstü. Ben güvenli satış bölgesi olarak orayı izleyeceğim arkadaşlar. Yani şimdilik güvenli satış bölgesi ihtimali bu bölgede azalıyor. Bu bölgeyi çok hızlı bir şekilde kırıp sonra benim senaryolarımı çalıştıracak hareket gelebilir. Onun için çok da gaza gelmemek gerekir diye düşünüyorum. Altcoin rallisi deniyor. Altcoin rallisi Bitcoin her yükseldiğinde denir, konuşulur. Ama ben altcoin rallisi gazına gelmeyin derim. Ama iyi kriptolar var. Bunlara da dikkat edeceğiz tabii ki. Ben paylaşımlarımı dün de yaptım. Dün bayağı bir kripto e, paylaştım. Bunların içinde çok güçlü olanlar, yeni dönüşe başlayanlar da var. E, onun için birkaç tane kripto da burada paylaşabilirim. Ripple şu an için gördüğüm kadarıyla en güçlülerinden bir tanesi. Ripple'da, e, Ripple'da da bir hareket, bir hamle olacak gibi gözüküyor. En zayıf halka Ethereum. Ethereum'dan şimdilik e, bu sürece katılamıyor. E, B N B şöyle söyleyeyim, belki biraz daha şöyle alacağım. B N B biraz daha, bakın Bitcoin prim yaparken hemen şuraya bir dönüş yapacağım. Bunu anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, önemli nokta şu. Bitcoin iki bin yirmi bir yılından beri üç kez, çok önemli, üç kez yeni rekor gördü. Peki iki bin yirmi bir yılından sonra üç kez yeni rekor gördüğünde kaç kripto Bitcoin'in gördüğü gibi rekor gördü?
Zaten bunun istatistiğini, bunun çalışmasını yapmıştım. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bütün kriptolar, bütün kriptoları alıyorum. yüzde doksan dokuz nokta dokuz Bitcoin'in gördüğü rekorları göremedi. Göremez. Çünkü hemen döneceğim. Ee, insanlara maalesef Bitcoin zirve yaparken, bakın Bitcoin zirve yaparken, şu zirveleri yaparken iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikideki zirveleri görüyorsunuz. Bunun üzerine çıktığını gördük ama değerli arkadaşlar şimdi belki yeni rekor tekrar denemek isteyecekler. Ama denese de son büyük bir boğa tuzağı alıp sonra geri çekileceğini düşünüyorum. Güvenli satışını izleyeceğiz. Bakın şu grafiğe iyi bakın. Bitcoin daha önceki iki bin yirmi birden bugüne kadarki süreçte üç defa rekor gördü dedik ya. Şimdi bakın haftalığı alacağım, haftalık grafiği alacağım. Birçok kripto B N B hariç benim en azından şu an gördüğüm kadarıyla bir iki tane daha kripto var. Bitcoin gibi iki bin yirmi birden sonra bakın yine rekor görmüş mü? Evet. Yine rekor gördü. Bitcoin gibi gitti neredeyse. Bakın Bitcoin gibi gitti neredeyse. Hemen alıyorum bakın. Yani Bitcoin gibi yeni rekor dönedi. Yeni rekor belki tekrar denemek isteyecektir ama Bitcoin gibi olabilir. Ethereum'a bakın arkadaşlar. Ethereum ne yaptı? Ethereum deneyemedi bile. Ha, deneyemedi bile derken gene iyi geldi. Zirveden itibaren dönüp baktığımızda neredeyse zirvenin geçen Mart'taki denemesine göre yüzde on altı altında kaldı. Şimdi yüz tane kripto göstereceğim size. Mesela bakın. Bitcoin zirve denerken iki bin yirmi birde neymiş? Jump. Görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse zirvesinin, bakın zirvesinin yüzde doksan dört altında. Yıllardır Bitcoin yükselirken, yükseldiği zamanlarda ki Bitcoin ben altmış dokuz bin dolardayken on dokuz bin dolar, on altı bin dolar söyledikten sonra, o büyük düşüş söyledikten sonra alt kriptoların belki birçoğu içinde bir, şunu da dediler tabii ki. üç dört sene, beş sene kriptolar biter, hiç kripto kalmaz dediler değil mi? Öyle dediler. Bunu nerede dediler? Şu dipte söylediler. Ama ben ne dedim? Bitcoin küllerinden doğacaktır. Diğer kriptoları da etkiler. Pozitif etkileyecektir illaki. Bu hareketi yakaladım mı? Yakaladım. En tepe, en dip. Güzel. Bunun yanında şunu her zaman söyledim. Evet, Bitcoin giderken diğer kriptolar gitme ihtimali artık çok zor. Yani Bitcoin'in görmüş olduğu şu tepeleri değerli arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta dokuz diğer kriptolar göremedi. Göremeyecek de, çok daha uzun yıllar belki göremeyecek. Arada sıyrılanlar olacaktır illaki ama lütfen dikkat arkadaşlar, aman altcoin rallisi diye gaza gelmeyin. Ya Bitcoin ya Ethereum ya B N B ya da büyük on kripto içinde Bitcoin'e eşdeğer olabilecek, Bitcoin'le paritesini analiz etmeniz gerektiğini düşündüğüm kriptoları takip, yakından takip edin. O diğer kriptolar her yükselişte bakın değerli arkadaşlar, görüyorsunuz en basitinden. Bakın sol tarafa bakın, bir de son duruma bakın. Yani en basitinden iki bin yirmi iki zirvesinden C R V'nin zirvesi şu anki seviyesine dönüp baktığımızda yüzde doksan altı aşağıda. Hani altcoin rallisi olacaktı? Yıllardır bunu söylüyorlar size. Altcoin rallisi olacak diyenler arkadaşlar ya bu işi bilmiyor ya da başka bir şey var, bilemiyorum, ben bilemiyorum. Dönün bakın, bakın. iki, üç, bakın. Sol tarafa bakın, sağ tarafa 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 bakın. Yani bu hem de arkadaşlar başka bir şey daha söyleyeyim size. Bu e, dolar bazında olan, bunu bir de Bitcoin'le karşılaştıracak olursanız var ya, yani daha durumun fena olduğunu göreceksiniz. Mesela Ethereum Bitcoin'le karşılaştıralım. Bakın görüyorsunuz. Ethereum Bitcoin'e karşı dolar bazında zaten ciddi düşük. T L bazında da düşük. Ama Bitcoin'le Ethereum'u karşılaştırdığınızda bakın. T, dolar bazında Ethereum yüzde on altı aşağıdayken şimdi yüzde altmış iki aşağıda. Umarım anlatabiliyorum. Bakın bu değerli arkadaşlar, lütfen, lütfen gerçekten bu hisse senetlerinde de böyle. Hisse senedini yatırımcısında yıllardır e, bu tarz e, nasıl söyleyeyim, bilen bilmeyen konuştuğu için hisse senetlerine de dönün bakın. Endeksin yüzde yetmiş seksen altında olan hisseler var. Dolar bazında borsadaki hisse senetlerinin yüzde sekseni dolar bazında zararda. T L bazında kar yapmış gibi gözükse de endeks bazında yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan düşük kalan hisseler var. En iyi hisse bile de bakın, en iyi hisse bile değerli arkadaşlar, en iyisi düşündüğünüz hisse bile yerine göre dolar bazında, endeks bazında baktığınızda prim yapmadığı dönemler vardır ve bu dönemde çığırtkanlar devam eder maalesef. Çığırtkandan yanlış anlaşılmasın sakın. Bilmedikleri için bunu söylerler. Onu söylüyorum. Yoksa başka ne kötü niyet olabilir? Bilemiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Aldığınız hissenin, endeksin veya o piyasanın lokomotifi, Bitcoin'in veya o piyasanın lokomotifi, dolar endeksinin karşısındaki paritesini her zaman yapın. Yani Bitcoin'le sizin almış olduğunuz kriptonun B T C'sinin paritesini yapın. Trendine bakın. Ona göre hareket edin. Bitcoin yükselirken bu pariteye dikkat edin. Bitcoin düşerken döviz tarafındaki veya yerel para cinsindeki trendine bakın. Bunlar önemli. Hem de çok önemli şeyler değerli arkadaşlar. Onun için ben diyorum ki size bakın, birçok kripto maalesef hüsranla bitti. İnsanlar e, burada kaldılar. Bakın birçoğu görüyorsunuz. Sol tarafa bakın. Pardon, hemen bir daha ben kendi Evet, bakın sol tarafa bakın, sağ tarafa bakın. Göreceksiniz. Yani yüzde doksan düşüş, yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz düşmüş olan kriptolar var. Bunlar hem de dolar bazında veya T L bazında. Sonuçta Bitcoin'e karşı çok daha kötü durumdalar. Yani Bitcoin'i baz alacak olursanız Bitcoin şu kadar prim yaptı, sizin kripto prim yapmıyor. Neden yapmıyor? Çünkü nasıl bir grafiğe bakacağınızı bilmiyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. Herkes bakın bir daha söylüyorum. Nasıl bir grafik çeşidine bakacağınızı dahi bilmiyorsunuz. Piyasada yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyeyim. Herkes ne grafik bakıyor? Mum grafik bakıyor. Bir kere mum grafiğe bakmakla nasıl söyleyeyim? Mum grafiğe bakmayı bırakın demek haddime değil ama mum grafiğe bakmakla kafanızı karıştırırsınız. Başka bir şey yapmazsınız. Bar grafik çok basit, temiz, harika bir görüntü ifade eder. Onun için buna bakmakta fayda var. Sesim gitmemiştir umarım. Ha, evet. Çünkü bazen şey bitebiliyor, şarjı bitebiliyor. Videoyu <laughs> tekrar yapmak zorunda kalıyorum veya teknik bir arıza oluşuyor. Arkadaşlar sol taraf, hemen bir daha dönüyorum. Bir daha gösteriyorum. Hangi piyasada o piyasanın lokomotifinin durumunu değerlendirerek hareket etmezseniz hangi piyasa olduğu hiç önemli değil. Lokomotif önce olacak. Önce lokomotif. Lokomotifi bileceğiz. Lokomotifin arkasından gideceğiz. Lokomotif iyi gidiyorsa biz de o lokomotifle beraber gitmeliyiz. Ee, ona göre ayarlarımızı belirlemeliyiz. Lokomotif duruyorsa, düşüyorsa o zaman başka bir şekilde grafiğe bakmakta fayda var. Milyonluk bir bilgiyi bir kere daha paylaşmalıyım. Yıllardır paylaşıyorum. Siz de dediğim gibi değerli arkadaşlar buradan da bu noktaya değinmek istiyorum. Siz de gelin eğitimlerime, özel eğitim, internet eğitimi, sınıf eğitimi kesinlikle pişman olmayacağınızı söyleyebilirim. Bakın ne diyorum? Yani bu bir pazarlama stratejisi değil arkadaşlar. Ben zaten reklamımı yapıyorum, anlatıyorum, paylaşıyorum. Gelin eğitimlerime farkı göreceksiniz. Net. Onu söyleyebilirim. Evet. Hemen dönüyorum o zaman grafiklere ve grafiklere döndüğümüzde hemen şöyle üç beş tane de güzel grafik bulmaya çalışalım. Mesela L T C iyi gözüküyor. Hemen söyleyeceğim size. Neo güzel gözüküyor. Ont güzel gözüküyor. Kutum iyi gözüküyor. Şuraya bakayım bir saniye. Yok, bu iyi değil şu an için. Mesela Sand iyi gözüküyor. Sol çok güzel gitmişti. Bakın sol harika gözüküyor. Ben hafta içinde bahsettim. Storj güzel gözüküyor.
Yani T R B bakayım şöyle bir T R B. T R B neymiş? T R B T R U S D. Yani şu an için bir şey yok. T R X bakın. Bu Bitcoin düşerken harika prim yapan bir kriptoydu. Bitcoin'e ters giden bir kriptoydu. Ee, şu an için iyi zirveye yaklaşmış gibi gözüküyor. U N F güzel gözüküyor. One iyi gözüküyor. Hmm, X, X L M bir e, sıkışma var. Dikkat. X L M'ye bakıyoruz. Pozitife dönebilir. Dikkat. Ripple şu an için iyilerden bir tanesi. X T Z. X'lerden güzel çıkmaya başladı. X T Z'ye bakıyorum. X T Z yani yeni yeni bir kırılma olacakmış gibi gözüküyor. X V S güzel diyeyim. Z E C iyi gözüküyor. Ee, burada da pek bir şey yok. R bir daha bakayım. Dün e, alt tire. Yani iyi. R U S D biraz daha görece iyi gibi. A S R iyi. Bakın iyi dönüyor. Atom iyi dönmeye başlamış. Access iyi dönüyor gibi. Band iyi. B A T iyi. B C iyi. B N B'de bir dönüş var zaten. Dash iyi dönüyor gibi. Şey, E O S iyi gözüküyor. Kava iyi gibi. K N C iyi gibi. Link iyi gibi. Lit toparlıyor. L T C iyi. Litecoin. Evet. Gördüğüm bu. Bunun dışında şöyle iki üç tane iyi şey var. Ee, ne derler? Kripto var. Onlara da şöyle bir bakayım hemen size. Mesela Jump iyi bir dönüş var gibi gözüküyor. Ee, onun dışında gördüklerimden bir tanesi Alice iyi gözüküyor. Yeni yeni dönüşler var. Tahmin ediyorum ki bu kriptolara biraz daha dikkat edeceğiz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım e, faydalı bir e, yayın olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sayfama abone olup beğenilerde bulunabilirsiniz. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.